MUAZZEZ'İN mutfağından herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Yepyeni bir tarif ile karşınızdayım. Çok lezzetli bir pazar kahvaltısını hemen yapabileceğiniz harika bir kahvaltılık tarifi. Sütlü biber tarifi. Ben hemen tarifimin yapımına başlıyorum. Sizlere de keyifli seyirler diliyorum. İlk önce tavamızı ocağın üzerine aldık. İçerisine 2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağını ekliyoruz. 3 adet kırmızı kapya biber, 3 adet yeşil kapya biber ya da dolmalık biber ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Çok küçük olmayacak şekilde küp küp doğrayıp tavamızın içerisine ekledik. Üzerine bir tatlı kaşığı tuzunu da ekledikten sonra biraz karıştırıyoruz ve kızartmaya alıyoruz arkadaşlar. Güzelce biberlerimizi kızartıyoruz. Ara ara karıştırıyoruz. Altını çok açmıyoruz ki yanmasın. Kontrollü bir şekilde biberlerimizi güzelce kızartıyoruz. Biraz daha karıştırıyoruz. Dediğim gibi altı kısık bir şekilde yavaş yavaş biberlerimizi kızartıyoruz. Biberler size az geldiyse sayısını çoğaltabilirsiniz. Ve kızaran biberlerin üzerine bir yemek kaşığı ununu da ekleyip biraz kavuruyoruz. Unu çok kavurmuyoruz arkadaşlar. Yani rengini döndürmüyoruz ama kokusu çıkana kadar da 2-3 dakika altı kısık bir şekilde unumuzu biberle birlikte kavuruyoruz. Altı kısık olsun arkadaşlar. Yine belirttiğim gibi ununuz yanmasın, biberler yanmasın. Artık bu esnada biraz kontrollü olmamız gerekiyor. Ve üzerine bir su bardağı sütünü de ekleyip biraz daha kavuruyoruz. Çok kısa bir sürede arkadaşlar 1-2 dakika içerisinde un sütü çekiyor. Çok güzel bir kıvam alıyor, helmeleniyor. Birazdan kıvamını sizlere göstereceğim arkadaşlar. Gerçekten çok, çok çabuk oluyor. Altı kısık bir şekilde pişiriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen un, biberler sütü çekti. Çok güzel bir kıvam aldı. Bu şekilde dibini tutturmamaya çalışın. Ara ara karıştırın arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Evet, bir yandan biberlerimizi unla sütle birlikte karıştırırken diğer bir yandan da tavamızı ocağımızın üzerine aldık arkadaşlar. Orada da ekstra bir yağ kızartacağız. Sütlü biberlerimizi güzelce karıştırdıktan sonra güzelce düzeltiyoruz arkadaşlar bu şekilde. Ve üzerine kaşar peynirini ekliyoruz. Dilerseniz rende de yapabilirsiniz. Bir çay bardağı rendelenmiş kaşar peyniri yeterli olacaktır arkadaşlar. Ya da dilerseniz benim gibi bu şekilde küçük küçük ince parçalara bölüp bu şekilde de üzerlerine ekleyebilirsiniz.
Peynirlerimizi güzelce yerleştirdik. Diğer tavamıza 1 yemek kaşığı tereyağını ekliyoruz erimesi için arkadaşlar. Karıştırıyoruz, altını kısıyoruz. Sütlü biberimizin kapağını da kapatıyoruz ki güzelce peynirleri erisin. Diğer yandan yağımızı eritiyoruz. İçerisine 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biberini ekleyip biraz kavuruyoruz. Çok yakışıyor toz biber arkadaşlar. Dilerseniz pul biber de ekleyebilirsiniz. Tamamıyla sizin sevdiğiniz damak zevkinize göre istediğinizi ekleyebilirsiniz. Çok az bir şekilde karıştırıyoruz. Kaşar peynirleri erimiş. Dibinin tutmamasına özen gösterin arkadaşlar. Altını kapatıyoruz ve eritmiş olduğumuz baharatlı yağımızı da üzerine gezdiriyoruz. Gerçekten bu kadar kolay ve bu o kadar lezzetli ki keşke kokusunu, lezzetini buradan sizlere aktarabilsem. Dediğim gibi pazar kahvaltılarında hemen yapabilirsiniz. Hatta gün sofralarına yapabilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Gerçekten çok da pratik oluyor. Videomu buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup bildirim zilini de açmayı unutmayın ki bundan sonra gelecek bütün güzel tariflerden haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Allah'ın izniyle sizin sayenizde kanalım çok büyük, çok güzel yerlere geleceğine inanıyorum. Desteğinizden dolayı şimdiden çok teşekkür ederim. Umarım sevdiğiniz, beğendiğiniz bir video olmuştur. Umarım hemen yapıp afiyetle tüketeceğiniz bir tarif olmuştur. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın.